altmış sekiz yaşında erkek hasta idrar yaparken zorlanma, kesik kesik idrar yapma. Bak altmış sekiz yaş erkek idrar yaparken zorlanma, kesik kesik idrar yapma. Bu kafadan benin prostat hiperplazisi durumudur. Yapılan muayene ve tetkikler sonrasında hastaya B P H tanısı konuluyor. Çok doğru ve transüretral prostat rezeksiyonu planlanıyor. Evet, benim prostat hiperplazisinin de en güzel tedavisi ve en çok yapılan tedavisi transüretral prostat rezeksiyonudur. Hastanın işlem sonrasında bakılan sodyum düzeyi yüz on bir miliekvivalan bölü litre olduğu izleniyor. Ve hastaya hekimi yüzde üç hipertonik başlıyor. Şimdi buraya kadar yanlış olan bir şey var mı? Yanlış olan hiçbir şey yok buraya kadar. Mantığa ters gelen bir şey de yok. Gerçekten tur operasyonu çok fazla sıvı verip çektikleri için hipotonik solüsyonlarla çok fazla prostata sıvı verip çektikleri için dilüsyonel hiponatreminin en iyi bilinen sebeplerinden bir tanesidir. Tamam? Bak, TURP sendromu dediğimiz olay, yani şuraya yazmaya çalışayım bunu. Sendromu dediğimiz olay, yani transüretral rezeksiyon ameliyatı çok fazla miktarda hipotonik sıvı verip çekilmesine bağlı olarak en iyi bildiğimiz dilüsyonel hiponatremi sebeplerinden bir tanesidir. Dilüsyonel hiponatremi sebeplerinden bir tanesidir. O yüzden bu vakada tura bağlı olarak fazla sıvı verildiği için hastada dilüsyonel hiponatremi olmuş ve bu kadar düşük bir miliekvivalan bölü litredeki sodyum değerine ise hekim yüzde üç hipertonik başlamış. Peki sıkıntı nerede başlıyor? Bak işte sıkıntı bu hastaya hekimin yüzde üç hipertoniği başlarken sodyum yükseltme değerine göre sodyumun yükseltebilme kapasite, yükseltilebilme kapasitesine uygun olmamasından başlıyor. Normalde serum sodyum konsantrasyonu yirmi dört saatte en fazla on iki miliekvivalan bölü litre yükseltilir. yirmi dört saatte yükseltme hakkın en fazla on iki miliekvivalan litredir. iki saatte ise pardon saatte ise en fazla iki miliekvivalan yükseltebilirsin. Tamam mı? Saatteyi boş verin. yirmi dört saatte senin serum sodyum konsantrasyonunu en fazla on iki miliekvivalan bölü litre yükseltme hakkın vardır. Bunun üzerine çıkamazsın. Eğer bunun üzerine çıkarsan hiponatremiyi çok hızlı düzelttiğin için santral pontin miyelinozis gelişir. Sıvı tedavi bitiminden beş saat sonra hastaya bilinç bozukluğu, hastada bilinç bozukluğu, yer mekan oryantasyon kaybı gelişiyor. Yani santral pontin miyelinozis gelişiyor. Şimdi bu vakayı okuduğunuz zaman ben size sizden şunu anlamanızı bekliyorum. Demek ki santral pontin miyelinozis'in semptomları bilinç bozukluğu, yer ve mekan oryantasyon kaybı demekmiş. Yani miyelin kaybıyla giden bir durum olan santral pontin miyelinozisin hangi durumda düşünülmesi gerektiğini sana söylüyorum.
O da bilinç bozukluğu, yer ve mekan oryantasyon kaybıdır. Hastaya M R çekilmiş, çekilen M R'da T birde hipointens, T ikide ise hiperintens lezyon saptanmıştır. Bu hasta için en olası tanı nedir? Şimdi en olası tanıyı söyledim. Mantığım burada sana en olası tanının santral pontin miyelinozis olduğunu söylemek değildi. Sana amacım şunu öğretmekti. Bak şimdi T birde hipointens, T ikide ise hiperintens lezyon demektir. Bunun tek bir anlamı vardır. Bu bir şey ifade eder. Bu miyelin kaybı demektir. Kaybı demektir. Yani miyelin kaybıyla giden bütün hastalıklarda, örneğin M S'te, örneğin A D E M'de, örneğin periventriküler lökomalazide, örneğin santral pontin miyelinoziste, miyelin kaybıyla giden bu dört hastalığın dördünden, dördünde de M R'da göreceğin şey T birde hipointens, T ikide hiperintens lezyon görmektir. Ezber yapma diye ben bu soruyu oluşturdum. Yani miyelin, sen kalkar da şu T birdeki hipointens, T ikideki hiperintensi santral pontin miyelinozis için kullanırsan, bunu sen sadece santral pontin miyelinozis için kullanırsan bu bilgiyi M S için kullanamazsın. Bu bilgiyi A D E M için kullanamazsın ya da bu has-, e, bilgiyi periventriküler lökomalazi için kullanamazsın. Oysa ki bu hastalıklarda miyelin kaybıyla ilişkilidir ve tıpkı diğer miyelin kaybıyla ilgilenen hastalıklarda olduğu gibi bunların da çekilen M R'ında T birde hipointens, T ikide ise hiperintens bir görünüm vardır. Ezber yapma diye bu soruyu sana sormaya çalıştım. Amacım buradaki bu görünümün miyelin kaybıyla ilişkili olduğunu ve miyelin kaybıyla giden bütün hastalıklarda benzer M R bulgusunun olacağını ifade etmekti. Evet, bu sorumuzun cevabı santral pontin miyelinozis.